Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Bolu Gerede Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ersin Kaşka, Almanya'daki temasları sırasında yaptığı açıklamalarda, son dönemde sanayicilerin vize işlemlerinde ciddi zorluklarla karşılaştığını belirtti. Sanayicilerimiz fuarlara ve uluslararası iş etkinliklerine katılamıyor. Yeşil pasaport talepleri ve gri pasaport gibi geçici çözümler konuşulsa da, bu sorun yapısal bir hale gelmiş durumda diyen Kaşka, sürecin hızlandırılması ve kolaylaştırılması için çağrıda bulundu. Uzun yıllardır deri ve yenilebilir gıda sektörlerinde faaliyet gösteren Kaşka, Avrupa ile ekonomik ilişkilerin güçlendirilmesinin hem Türkiye hem de bölge ekonomisi için kritik olduğunu vurguladı. Almanya'da gerçekleştirilen çalıştayın ev sahipliğini yapan Avrupa Türk Ekonomi Platformu Başkanı Bünyamin Varol da toplantı sonrası yaptığı açıklamada, Almanya-Türkiye arasındaki ekonomik bağların daha sürdürülebilir projelerle güçlendirilmesi gerektiğini belirtti. Türkiye'den Avrupa'ya ihracat lojistik anlamda büyük avantaj sağlıyor. Çin'den gelen bir konteyner kırk günde ulaşırken, Türkiye'den karayoluyla sadece bir haftada teslimat yapılabiliyor. Bu avantajı değerlendirmeliyiz diyen Varol, Avrupa'daki yedi milyonluk Türk nüfusunun ekonomik potansiyeline dikkat çekti. Toplantıya katılan Avrupa Devrekiler Derneği Başkanı Mustafa Yağcı ve Avrupa Malatyalı Girişimciler Birliği Başkanı Rasim Saka da, vize sorununun Türk iş dünyasının önündeki en büyük engellerden biri olduğuna dikkat çekti. Yağcı, biz Almanya'da ciddi bir ekonomik güç oluşturduk. Ancak Türkiye'den iş yapmak isteyen girişimcilerimiz bu kapılardan kolayca geçemiyor. Vize sorunu ekonomik işbirliğini de, kültürel ilişkileri de sekteye uğratıyor dedi. Sivil toplum kuruluşlarının daha etkin ve organize çalışması gerektiğini dile getiren konuşmacılar, Avrupa ile Türkiye arasında daha kalıcı ve uzun vadeli ekonomik projelerin geliştirilmesi gerektiği konusunda hemfikir oldu. Toplantıda Avrupa Türk Ekonomi Platformu Başkan Yardımcıları Suat Durgut, Battal Varol ve Ali Akkoç da hazır bulunurken, gelecek toplantılarda somut projelerin masaya yatırılacağı belirtildi.
Benim için çok önemli bir toplantıydı. Ee, İnşallah bu toplantının bir sonrasında Türkiye'de, bölgede artık neresi uygunsa Gerede ilçemizde e, birlikte yapabiliriz e, kanaati oluştu. Bu anlamda bizim için verimli bir gündü. Her emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Son dönemlerde Türkiye'de sanayicimiz e, Avrupa'da başta olmak üzere birçok ülkede kendi standlarına bile maalesef gelemiyorlar. Ciddi anlamda vize sıkıntısı yaşıyorlar. Aslında ilgili valiliklerle biz bu konunun aşılabileceğini, çok sıkıntılı zamanlarda gri pasaport noktasında da bu sorunları aslında valilerle aşılabileceğini öngörüyorduk. Ama maalesef hala iş dünyası yeşil pasaport noktasında ve diğer vize konularında her geçen gün sıkıntı çıkıyor.